Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere. Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden, el ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile, biliyorum, hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe, gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız.
Ortak olmak her sevince, her derde, kedere. Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmayacak o ta içten gülen gözlerde yaş. Bir gün gelir ayrılsak bile seninle arkadaş.
Merhaba bir tanem, yine ben, başının tatlı belası. İzle bak sevdiklerin senin için neler neler söylemiş.
Çok seviyorum.
Büşra'cığım, Ceren'in sana bir sürprizi var. Umarım beğenirsin. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, seni çok seviyorum. Şu an Polonya'dan sesleniyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki aynı memleketteniz. Ordulu ordulu, çok iyi bence. Şunu söylemek istiyorum ki cidden seni seven çok fazla arkadaşım var. Bunlardan biri özellikle Ceren. Sana bu videoyu hazırlamak için bütün herkesi organize etmiş olabilir yani. Ki ta bana buralardan ulaştı. Neyse, iyi ki doğdun. Seni çok seviyorum. Kendine çok çok iyi bak. Allah'a emanet ol.
Doğum günün kutlu olsun Büşra. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Merhaba Büşra'cığım. Şu an sana Lisus'tan canlı yayın yapıyorum. Özlemişsindir. Doğum günün kutlu olsun tatlım. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Yeni yaşın sana şans, başarı, mutluluk ve en önemlisi para getirsin inşallah. Bu arada Ceren benim kankam.
Büşra doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Seni çok ama çok seviyorum. Bu arada kıymetini bil. 2 gündür ne kadar doğum günü şarkısı varsa hepsini dinledik. Çok öpüyorum.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Karakollar beni alır, sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmem, gelemem senelerce. Büşra'cığım, iyi ki doğdun, nice mutlu yıllara.
Öncelikle gecenin bu saatinde yarın okulumun olmasına rağmen bu videoyu bana çektiren Ceren'ime sevgilerimi iletiyorum. Allah belanı versin Ceren'cim. Konumuza geçelim. Büşra ablacığım, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki benim en güzel ablalarımdan birisin. Seni çok seviyorum. Nice musmutlu yıllara. Öpüyorum çok. Mutlu yıllar. Mutlu yıllar olmadı ya. Doğum günü kutlu olsun. Doğum günü kutlu olsun.
Videoymuş galiba. Canım arkadaşım, seni çok seviyorum. Aslında sevmiyorum ama burada böyle söylemek zorundayım. Ne de olsa doğum günü videosu çekiyorum şu anda. İnşallah hayatın boyunca hep mutlu olursun. Bu kadar yani. Daha ne söyleyebilirim ki?
Merhaba Büşra. Öncelikle seni çok özledim. 5 yıl önceki o güzel tanışma anımızı Erdinç Hoca eşliğinde asla unutamıyorum.
Sonra hepimiz başka yerlere dağıldık okumak için. Ben mesela Rize'ye geldim. Buradan Karadeniz'in tüm selamlarını sana yolluyorum. İyi ki varsın, iyi ki doğmuşsun. Seni çok seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun. Vallahi ne desem bilemedim. Şu halime bak. Resmen rezillik, Domestos'la banyodayım. Temizlik yapıyorum. Vallahi çok acil dedi Ceren. O yüzden yapacak bir şey yok. Canım benim, doğum günün kutlu olsun. Nice senelerine inşallah. Seni çok seviyoruz. Yeni tanıştık ama olsun, gerçekten cana yakın bir insanmışsın. Seni çok sevdim.
Günün kutlu olsun Büşra. İyi ki doğdun.
Büşra, Ceren şu anda zorla video çektiriyor. Doğum günümüz sanırım. Doğum günü kutlu olsun nice senelere.
Büşra.
Büşra.
Doğum günün.
Don.
Günün. Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Lan bir içmişiz, kız kafayı buldu.
Tugay saçmalama, şu an çekiyorum.
Kanka seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere kanka, kusura bakma.
Büşbüşüm, doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle birlikte nice senelere. Umarım gönlünden geçen her dileğin hakkında hayırlı bir şekilde gerçekleşir. Seni seviyorum. Kendine iyi bak.
Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun. Ay, iyi ki doğdun Büşra abla. İyi ki doğdun Büşra abla.
Büşra'cığım iyi ki doğdun tatlım, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum, her şey gönlünce olsun.
İyi ki doğdun Büşra. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Büşra. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun güzelim, mutlu yıllar. Hep yüzün gülsün inşallah.
Ha, tamam o. Başlayayım mı? Doğum günün kutlu olsun Büşra. Nice mutlu yıllar.
Seni sadece 4 yıldan beri tanıyorum. Lise hayatında çok güzel, çok mutlu, çok eğlenceli bir insandın. Hani hayatın boyunca hep öyle kal. Hiç mutluluğun daim olsun. Bugün de doğum günün. Bugün de çok mutlusundur eminim. Ama yarının bugünden daha mutlu, daha neşeli olması dileğiyle. Mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun Büşra. Monoton kız. Masalında hiç acı olmasın, olur mu? Nice mutlu yıllara.
Büşra'cığım iyi ki doğdun. Nice mutlu yıllarına sevdiklerinle birlikte inşallah. İyi ki seni tanıdık. Doğum günün kutlu olsun canım. Öpüyorum seni.
Sen de yap. İyi ki doğdun Büşra.
İyi ki doğdun Büşra.
Seni seviyoruz Büşra.
Seni seviyoruz Büşra.
Seni çok özledik Büşra. Bu kalp benden sana gelsin Büşra.
Sana gelsin.
Seni çok seviyorum de.
Seni çok seviyorum.
Şimdi öpücük atalım.
Bir daha. Yaklaş da öp. Heh. Ben de.
Yarım saattir video çekmeye çalışıyorum. Ve sıfır, elde var sıfır. Bir türlü beceremedim. Ve anladım ki gerçekten bu konuda beceriksiz bir insanım. Trilyon tane video izleyeceksin büyük ihtimal. Aralarında en kötünün benim olacağına kalıbım basarım. Her neyse. Lafa girmem gerekiyorsa. Büşra'cığım doğum günü kutlu olsun. Seni çok öpüyorum. Yeni yaşın tüm güzellikleri beraberinde getirsin. Kendine çok iyi bak.
Ay yine işten geldim. Yine yorgunum, bitkinim. Ama ne yaptım tabii ki de sevgili kuzenim için oturdum video çekiyorum. Çünkü video çekmeyi çok seviyorum. Böyle şeylere bayılıyorum. Kuzenim bunu çekebilir. Çek iyi bilir hem de. Neyse, benim aşkım, bir tanem, canım, sevgili kuzenim demeyi çok isterdim. Ama demeyeceğim. Çünkü çok sıradan, çok basit. Ne diyeceğimi de unuttum kız, ne diyecektim ben? Neyse aşkım benim, doğum günün kutlu olsun bir tanem, canım kuzenim. Bak ne kadar samimiyetle söylüyorum, görüyor musun? İyi ki benim gibi bir kuzenim var. Ay yoksa sen ne yapardın? Neyse bir tanem meleğim. O güzel canın hiçbir şeye sıkılmasın. Hiçbir şey için üzülme. Kendini hiçbir şey için üzme. Çünkü sen herkesten, her şeyden değerlisin. En azından bizim için öylesin. Kendin için de öyle ol. Mutlu ol. Yeni yaşın umarım sana yeni aşklar, mutluluklar, huzur ve para getirir.
Selamünaleyküm Büşra kardeşim. Doğum gününmüş. Arkadaşların zorla bana doğum gününü kutlatmak için video hazırla dediler. Ben de hazırladım. Hazırlıyorum. Yani. İyi ki doğdun kardeşim. Allah nice mutlu seneler, beraber seneler nasip etsin. Küçük dil diyorum, sen anlarsın. Hadi Allah'a emanet ol.
Doğum günün kutlu olsun canım benim. Nice mutlu, güzel, sağlıklı yaşlara.
Evet.
Büşra, iyi ki doğdun Büşra.
Büşra'cığım, tanıdığım en özel insanlardan biri olduğun için öncelikle sana teşekkür ederim. Bugün yanında olamasam da dostluğumuz hep bizimle. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu.
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde, mutlu ol doğum gününde. Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum gününde. Doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllara.
Çok uzaklarda değilsin. Çok yakınımdasın. Ama olsun, yine de video çekilir değil mi? Evet, orada tam olarak.
Selam Büşra. Ay çok çirkinsin ya. İyi ki doğdun mu desem çok çirkinsin ama doğdun doğdun. Hadi öpüyorum ben.
Aa, resmen yüzüme nur indi. Heh, bir daha in. Bir daha insene. Nasıl oldu o ya? Bir daha. Heh. Kankacığım, öncelikle sana çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu çekmeme izin vermediğin için, yanımdan ayrılmadığın için. Ben de geldim. Tuvalette çekiyorum yani. Aleni tuvalet. Artık daha ne yapayım yani, ne yapayım söylesene. Neyse, asıl konuya gelelim. Seni çok seviyorum kankacığım. İyi ki varsın. İyi ki bizimlesin. İyi günde, kötü günde her zaman yanında olacağız. Bunu sakın unutma. Madem tuvaletteyim bir şarkı söyleyeyim yani. Tuvalette şarkılar güzel sesli oluyor. Böyle yankı falan yapıyor kanka ama yani yine de kurtarmaz benim sesimi, biliyorum. Abi inşallah kimse yoktur yani başka. Gerçi biri olsaydı şimdiye kadar ses çıkartırdı değil mi? Happy birthday to you, mandalina suyu, sütünü iç de uyu. Happy birthday to you. Alkışlasanıza ya.
Evet kankacığım, bu videonun da sonuna geldik. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki doğdun, iyi ki benimlesin. Ben hep seninle olacağım. Bunu hiçbir zaman unutma. İyi günde, kötü günde hep senin yanındayım. 6 yıl bitti, nice 6 yıllara. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
Evet kankacığım, şu an senin için çekime gidiyoruz. Neden
Senin için, senin Merhaba bir tanem. Senin için sahile geldim.
Benden sorsan ummanlardır derdim.
Ama o kadar zekiyim ki kameranın bataryasını şarjda unuttum.
Hani gözlerin var ya,
Yapacak bir şey yok. Telefonla idare edeceğiz artık.
bülbülleri susturup dinlerdim.
Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Tatlı sözlerin var ya.
İyi ki benimlesin. Nice mutlu yılların olsun.
3, 2, 1 kayıt.
Gül açar gönlümde, hani gülüşün var ya.
İyi ki doğdun bir tanem. Doğum günün kutlu olsun.
Sen poz mu veriyorsun bana?
Mutlu olamam ömrümde beni öpüşün var ya.
Sen
Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi.
Salak mısın? Salağa bak ya.
Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi.
Kanka.
Senden başka, senden başka olamam senden başkasıyla.
İşte hep bunlar Büşra'nın Hep o alıştı gibi.